Kanunnameyi hazırlarken ve uygularken İslam alimlerine danışmış ve 46 yıl süren saltanatı süresince amacı İslamiyet'i yaymak olmuştur. Kanuni Sultan Süleyman Allah'a ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığını şu sözleriyle ifade etmiştir. Allah Allah diyelim, sancağı şahı çekelim, yürüyüp her yandan şarka sipahi çekelim. Umarım rehber ola bize Ebu Bekr u Ömer. Ey muhibbi yürüyüp şarka sipahi çekelim. Osmanlı eserlerinde Kanuni'nin rüyasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gördüğü ve kendisine şöyle emrettiği nakledilmektedir. Belgrad, Rodos ve Bağdat kalelerini fethedesin, sonra da benim şehrimi imar edesin. Bu rüya hükümdarı oldukça etkilemiş ve kendisini daha da şevklendirmiştir. Yükselme devrinin en parlak padişahı Kanuni'nin hüküm sürdüğü dönem içinde Doğu'ya ve Avrupa'ya birçok seferi olmuştur. Bunlardan Avusturya seferinde padişahın emriyle Budin Kalesi'ne İslam ahalisi yerleştirilip dini kurumların yapımına başlanmıştır. Alimler tayin edilmiş, Avrupa'ya İslam dininin daha da yayılarak yerleşmesi için faaliyetler genişletilmiştir. Kanuni, Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa ile Preveze'de, Turgut Reis ile de Cerbe'de Haçlı donanmalarını bozguna uğratarak Türk İslam tarihinin en muhteşem zaferlerini kazanmıştır. Kanuni, yaptığı bu seferlerinde zalim kralların zulmü altında ezilen insanları kurtarmış, onları İslam'ın merhameti ve adaletiyle yaşatmıştır. Mimar Sinan'ın yaptığı Süleymaniye Camii de bu devirde yapılmıştır. Görüldüğü gibi Kanuni iyi bir İslam terbiyesi almış, her zaman hakkın ve haklının yanında olmuştur. Hoşgörü, merhamet, adalet ve medeniyet sergilemesinin asıl kaynağı Allah'ın Kur'an'daki emirlerine olan sadakati olmuştur. Allah bu konuyla ilgili olarak bir ayetinde şöyle buyurmaktadır. Allah sizinle din konusunda savaşmayan, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkarmayanlara iyilik yapmanızdan ve onlara adaletli davranmanızdan sizi sakındırmaz. Çünkü Allah adalet yapanları sever.
Osmanlı padişahlarının 14.sü, İslam halifelerinin 79.sü olan Sultan 1. Ahmet, dinine çok bağlı bir Müslümandı. Çok merhametli ve feraset sahibi olan sultan, kardeş katli gibi hem Kur'an ahlakına uymayan hem de halktan nefret uyandıran bir geleneği ortadan kaldırmıştır. Mekke ve Medine'ye pek çok hayırlı hizmet yapmış, İslam'ın yayılması için uğraşmıştır. Ayrıca İstanbul'da bugün bile ihtişamıyla göz dolduran Sultanahmet Camii'ni yaptırmıştır. Sultan 1. Ahmet, Hazreti Peygamber'in mübarek ayak izi bulunan taşı, yani Kadem-i Şerif'i Mısır'daki Kayıtbay Türbesi'nden İstanbul'a getirtmiştir. Önce Eyüp Camii'ne koydurtmuş, Sultanahmet Camii bitince de buraya naklettirmiştir. Bu sırada rüyasında Peygamber Efendimizin divanında yargılandığını görür. Memlük sultanlarından Kayıtbay, kendisini Peygamber Efendimiz'e şikayet etmekte ve Kadem-i Şerif resmini geri istemektedir. Peygamber Efendimiz de bunun alındığı yere verilmesi gerektiğine hüküm verirler. Rüyasını Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin de bulunduğu bir ulema topluluğuna anlatan 1. Ahmet, buradakilerin de tabiri neticesinde emanetin geri gönderilmesine karar vermiştir. Ancak Sultan 1. Ahmet, Hazreti Peygamber'in mübarek ayak izi bulunan kademi şeklinde bir sorguç yaptırmış ve bunu cuma ve bayram günlerinde hilafet sarığına takmıştır. İyi bir şair olan sultan, bir tahta üzerinde nakşedilen kademi şerifin kenarına şu meşhur kıtayı yazmış ve bu şiiri ölünceye kadar kavuğunda taşımıştır. Nola tacum gibi başımda götürsem daim, kademi nakşını ol Hazreti Şahı Resulün. Gül-i gülüzarı nübüvvet o kadem sahibidir. Ahmed'a turma yüzün sür kademine o gülün. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun davasına en fazla gönül verip uğruna kendini adayan padişahlardan biri de Sultan II. Abdülhamit Han'dır. Sultan II. Abdülhamit, sevgi ve bağlılığını kutsal beldelere hizmetler götürerek ve İslam Birliği amacını gerçekleştirmeye çalışarak göstermiştir.
Padişah, hiçbir zaman vazgeçmediği İslam Birliği siyaseti sebebiyle halkı tarafından sevilip desteklenmiştir. Bunun sonucunda da yıkılmakta olan Osmanlı Devleti'ni 33 yıl boyunca ayakta tutmayı başarmıştır. İkinci Abdülhamit Han, Osmanlı Devleti'ni ayakta tutan yegane gücün İslamiyet olduğuna inanmaktaydı.